Ha, bayağı uzun çünkü baksana. Kalas sadece kalas yapabiliyoruz kanka. Çimento falan metal şu an yapamıyoruz.
Ona göre ev var mı ki?
Yok. Çadırda yatacağız.
Yani demek ki biz her türlü
Çadırda yatacağız ama hı.
çimento metal yapabileceğiz. Çimento metal yapabildiğimizde en büyük evi yapalım. Öyle değil mi?
Yani kanka şimdi en büyük evde de 365'i 140 metal istiyor.
Şimdi onların gelirine vesaire ona da bakmak lazım.
E tabi. O yüzden bence idarelik bir ev yapmamız lazım. Normal çiftlik iki odalı iki katlı ev. Bence onu çakabiliriz ya. Sonrasında değiştiririz.
Metal metal falan ahşap çet,
Sonrasında retroyu yaparız.
kuyu, kalp yaprak falan filan. Tamam. O zaman şu an şeyde yatacağız.
Evet şu an zaten hiçbir şey yaptırtmıyor galiba.
Kalasları satalım amına koyayım. Bir sürü kalasımız var.
Yani kalasa satacağız ama bakalım ne kadar. Bir uyuyalım mı? Emoş nerede?
Bunlar yumurtlamıyor mu?
Onlar bilmiyor. Belki horoz lazımdı yumurtlaması için bilmiyorum ki.
Burada kalaslar var. Alabiliyor musun?
Nerede? Odun var burada.
Tamam alabiliyor mu? Ben niye alamıyorum?
Ha, ne bileyim ben.
Ha, ele geç.
Şunu alsana kanka. Şurada şey var bak.
Neyi?
Şurayı bir dolduralım. Nasıl aldın toplu?
Üstüne çift tıkladım. Buraya ne koyuyoruz? Yem mi koyuyoruz şimdi?
Aynen. Biraz altı sadece ya amına koyayım. Yıkıp dışarı koyalım mı?
Yıkalım.
O içerisi çok...
Burada bir mevzusu yoksa.
Aynen. Ama dikkatli kanka.
Su çanağı. Küçük yemlik yalak.
Şu olur mu? Böyle okey misiniz? Yamuk koymuşum amına koyayım. 4 tane kalas istiyor.
Kalas istiyor lan.
Ha, kapat ya aynen.
Çok büyük yapmıyorum. Şöyle yapıyorum.
Büyük olmadı mı lan o?
Ya içeri daha çok tavuk koyacağız. Şimdi onda kalmayacağı için. Şuraya bir kapı yapıyorum.
Hayır şuradan başlasa daha iyi değil miydi tam şeyin? Yapamıyorum ben. Sen bunu nasıl düzgün kullanıyorsun lan?
<laughs> Oğlum
Lan bunlar kaçacak buradan. Kalas lazım 7 tane.
7 tane mi? 4 tane çıktı.
Yalak malak koyuyorum ben buraya şimdi.
Tamam. Yalakla yemliği koyarsın kanka sen oradan.
Hmm.
Bunun ne kadar şey kaldı?
Neyin? Benzinin mi?
Hı. Full galiba.
Görüyorsun kanka benzin.
Ha bu da yarısı. Tamam. İyi bayağı yetiyormuş o zaman.
Benzin yetiyor da.
Ama ben diyorum ki bunlardan iki tane mi alsak? Gerçi bunun ticaretini yapacak mıyız?
Şey, o durum mu?
Ha.
Şimdi gerek yok kanka. İlerlediğimizde bir ticarete atılalım. Alacağız zaten mecburen.
Kaç tane lazım Yunus sana?
5 tane daha lazım.
Tamam tamam boş daha kesme. <laughs> Bayağı lazım diyor ya.
5 tane daha lazım diyor. Bayağı lazım diyor ya. <chuckles>
Abi bir kapışmamız var da ilk önce bir parayı bulalım da ondan sonra.
Şimdi değil ya, paramız yok.
Ama parayı bulalım ondan sonra. Yoksa yani sıkarım anladın mı?
Anladın mı?
Ölmezsem orasını sen düşün. <laughs>
Dur ben öleceğin yeri biliyorum. Gel. Gel.
Sikime mi sıkacağım? Nereye sıkacağım?
Kalbini amına koyayım hayvan. Terbiyesiz.
<laughs>
O zaman şöyle yapalım.
Bu metal çimento falan nasıl yapıyoruz Emoş?
Onu satın alıyoruz.
Ha, parayla satın alıyoruz.
Aha, parayla alacağız.
Çok pahalı mı?
Pahalı kanka.
Ha, o zaman girmeyelim.
Onlar ileride bayağı ya. Hemen hızlı hızlı her şeyi yapmaya çalışmayalım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Tadını alalım oyunun. Bu
Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum ki ben bunu.
şey yapacağız. Bu Best Burger var ya.
Ha.
Orada mesela ne diyeyim? Av etini mesela 1,5 katını aldığı günler olacak. Burada şeyler oluyor. Fırsatlar oluyor.
Evet.
Ona göre satacağız şeyler.
Hatırladım.
Tavuk yumurtası istiyor, domuz eti istiyor, değişik değişik şeyler istiyor.
Ha, biriktireceğiz oraya satacağız. Çürümüyordu değil mi bunlar?
Onlar çürümüyor. Ama çürüyen şeyler de var herhalde.
Tamam. Ha. Tamam o zaman şey yapalım diyorum ben. Gidelim bir tavuk mavuk alalım. Bir tane de horoz çakalım. Horozsuz galiba bunlar yumurtlamıyor anladığım kadarıyla.
Şuradaydı büyük ihtimalle. Gelin benimle. Bakın burada yazıyor. Gereken ürünler tavuk sosis, domuz, domuz sosis. Bak fiyat çarpanı 1.7.
Hmm. Bunlardan istiyor.
Tavukları mı kesiyoruz?
Aynen. Ya şu an bunları yapamıyoruz zaten. Sosis mosis için alet edevat falan lazım. Bayağı uğraştırıyor. Şurada bir şey satılıyor mu?
Hamburgerci.
Horoz tavuğa banalım gençler.
Var mı? Yok. Evet horozla tavuğa bence gömülelim şu an.
Şey için diyorum kanka, şimdi o makinedeki biterse, arabanın da benzini biterse yürüyerek gideceğiz.
Kollamadım ortada da.
Benzin alacağız bu sefer.
Ha, öyle diyorsun.
Yani yedekte dursun diye diyorum.
Tamam mantıklı o zaman.
Kaç para?
Ne kadar ki fiyatı? Sen iki tane horoz al.
İki tane mi horoz alayım?
İki tane alalım.
Dövmezler mi birbirlerini?
Yatırım yapalım abi, yatırım yapalım.
Dövmezler mi birbirlerini?
Dövmezler dövmezler. Kaç tane kara veriyoruz? Aralarında halletsinler.
Kaç tane? Geri kalanı da bir 10 tane tavuk alayım mı? 10 tane 10 tane alabiliyoruz.
305
Kaç tane alayım?
tane al. 250 dolar kalsın. Ne olur ne olmaz.
Bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu ovoskop diye bir alet var.
Ha.
Biliyor musunuz? Bunun üstüne yumurtaları diziyorsun. Yumurtladıkları. Bu olmuş mu, civciv çıkacak mı yoksa satalım mı diye ona bakabiliyoruz bununla.
Ha. Alalım, ovoskopta alalım.
Nerede kanka? Ovoskop.
Altta kanka biraz. Kovaların yanında solunda.
Alalım mı?
Al al. Hani içinden civciv mi çıkacak yoksa boş mu?
Burada 150 dolarımız kalıyor bu sepete.
Direkt satabilir miyiz? Tamam, al gitsin.
Alayım mı?
Al gitsin. Yeme ihtiyacımız yok, bir şeyimiz yok.
Aldım.
Hayvandan hallederiz ya.
Hayvanlara da bir de yemek alsak mı?
Çok hayvan almışsınız lan.
İşte böyle.
7 tane hayvan aldık. Ben nasıl bineceğim amına bu hayvanlarla?
Yem al lan.
Yem al yem al. Bunlar ama ben yem gidişi oranını bilmiyorum.
Önce yemleri koyalım. Yemleri koyalım önce o zaman yem alacaksak. Ondan sonra hayvanları koyalım.
Yem alalım.
Oradaki yemler bize yeter mi yetmez mi?
Bilmiyorum ki ne kadar tüketiyor.
Ben de bilmiyorum.
İki tane alayım.
Al.
Ama çok mu doldurduk acaba kasayı ya?
Bu tavukları üst üste koyamıyor muyuz ya?
Dur dur, yemlerin üstüne koyarız.
Aldım bunu.
Ha, yemlerin üstüne koyamıyoruz ki.
Koy bakayım sen be.
Şöyle en köşeye koydum. Bu ne lan? Burada bir şey var. Ha, ovoskop.
O işte o var.
Ovoskop tamam.
Onun üstüne koyabiliriz işte kanka.
Evet, bunu en sağa koyuyorum. Ya da en sola mı koyayım? Koydum.
Gün çıkın arkadaşlar.
Yok mu yumurta?
Şurada lan. Yok. Tavuk, horoz yok ki. Büyük ihtimal ondan yok.
Hemen olmaz. Bu uyuyup uyanınca falan gün geçince falan büyük ihtimalle çıkıyor onlar.
Tamam. Şimdi ava mı çıkıyoruz?
Nereden?
Normal.
Ormanda gez.
Bebenin
He, normal ormanda gezeceksin. Geyik arayacağız. Aha, geyik geyik geyik. Dur. Nerede lan?
gördüm.
Önümüzde lan. Çok mermi harcamaya
Vurdum.
Tamam, öldü.
şey. Arabayı onun yanına çekelim.
Aynen.
Bunları istifleyebildiğimiz kadar düzenli istifleyelim.
Evet.
Çıktı lan.
Hı.
Şunun üstüne istiflerini de. Oğlum ben bu first person nasıl şey yapacağım ya? Ben hiçbir şey koyamıyorum amına koyayım.
Kanka ben oyundan çıkıp girdim. Yani oyundan dedim ana menüye döndüm ama sen dönersen herkes çıkacak.
Dur kontrollere bakayım. A.
Altın mı?
V'ye basılı tutunca oldu. V'ye basılı tutunca oluyor.
Ha iyi. Öğrenmiş olduk.
Aynen. Yunus nereye geldin lan?
Adamın muhitine girmeyelim.
Selamun aleyküm dayı emmi.
Girmeyelim diyor. 3 kişi dalıyor zamana gibi içeri.
Konuşuyoruz. Kurnaz tavşan yaratıcı peşinde hoşça kal.
Kurnaz tavşanlı.
Bunlar görev veriyor herhalde bize.
Av etine ihtiyacım var diyor. Kabul ettim. 8 tane av eti.
Dur lan.
Bizde vardı.
Ben de kutsal tavşanları aldım ben zaten.
8 tane yok. Tamam tavşan öldüreceğiz kanka.
Ben niye koşamıyorum şu an?
Ya burada tavşan kayboldu amına koyayım ya.
Göremiyorum ki önüme. Heh.
Aa buldum.
Çıkmaya çalışayım Yunus buraya.
Emre vurdun mu?
Aa bir tane tavşan vurdum. Bir tanesini vurdum.
Şu sağdan çıkılır lan aslında.
Tavşan eti mi istiyor acaba bizde?
Teslim edilen tavşan. Tavşanı yakalayacaksın, teslim edeceksin.
Yani bir tane eti var tavşan eti artık.
Aa burada tavşan gördüm. Alayım mı?
Hı.
Aa
Vurdum.
oğlum.
Tavşanı teslim et diyorsun. Öldürüyorsun sen de.
Nasıl teslim edeceğim ki oğlum başka? Bunu kafese mi koyacağım?
Yakalayacağız mı? Yo, elini ağzında tutacaksın işte elini.
Derisini yüzdüm. Bir tane daha tavşan eti var gençler. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Kaç tane istedi bu arada tavşan eti? Tavşandan.
Bir tane teslim edilen tavşan diyor.
Teslim edilen tavşan diyor. Peki etin üstünde av eti mi yazıyor, ne yazıyor? Ben bu hiç bulamadım tavşan ya.
Üstünde bir şey yazmıyor. Bayağı ufak kanka. Tavşan vardı. İki tavşanı da biz vurduk mu amına koyayım ya? Elimizde mi yakalayacaktık? Nasıl olacaktı?
Çünkü onu götürüp denemeden öğrenemeyeceğiz.
Ne yaptın Emoş?
Adamın yanına geldim de. Et getirdim dedim. Aldı bir tane et. Ha. Av eti olarak mı saydı bunu? Tavşan lazım olabilir arkadaşlar.
Yok abi.
Başka bir yere mi gitmemiz gerekiyor acaba? İyi, en azından yorulma yok ya şu oyunda var ya.
Aynen.
Orada kanka 8 tane av eti istiyor da bizden.
Bir de canman olayı da yok.
Yani o av etleri 120 dolar yapıyor. 120 dolardan az verirse var ya kafasını kırarım onun. Tavşanını yiyeyim senin ben. Kimden yukarı tırmanmaya çalışan? Kesin Yunus'tur amına.
Evet.
Ha, Emoş sen misin?
Ne oldu? Emre olunca bir yumuşadın.
Yo, nerede antik şey var sen yaparsın çünkü amına koyayım.
Ha, aynen. <laughs>
Gidebiliriz veya başka bir gün tekrar gelip tekrar bakabiliriz.
Yani gidelim ya, siktir et. Aveti falan alalım. Aveti görevini yapalım. Tavşanına koyayım onu. Bir kurtulabilirsem. Sağ taraf. Buradan mı? Dümdüz gideyim mi?
Ha, o sağdan devam et. Ha. Amına koyayım her yere takıldı.
Evet ya.
Ha, şuradan dümdüz uç kanka.
Hadi gidiyorum. Hadi.
Hadi Allah'a emanet amına koyayım.
Ama sıçtık mı?
<laughs>
Sıçtık mı?
Yok yok. Yok ölmüyorsun ölmüyorsun.
Hız tutkunu başarımı geldi amına koyayım. Sana geldi mi?
Yok gelmedi.
Hız tutkunu başarımı geldi bana mı?
Yoldan çok gitme bence kanka, bir ormana mormana bir yere dal gitsin.
Nereden gireyim? Karşıdan gireyim. Allah seni kahretmesin. Map'e bakıyordum.
Karşıdan gitme lan, nereye gireceksin karşıdan?
Ha.
Sağdan bir yerden gir işte.
Oğlum hep yol kenarında denk geldik ha. Hiç ormanda denk gelmedik. Koskoca ormana çıktık. Bir tane geyik yoktu. Yine aynı yere gidiyoruz.
Döneyim bu yoldan işte.
Yani boşuna para vermiyorsak eğer.
Aha, geyik geyik geyik.
Nerede lan? Benim önümde lan. Vurdum. Bir tane de ben vurdum.
Tamam öldü.
Aha öldü.
Aa ölmemiş lan.
Yüzdüm derisine.
Bir tanesini aldım. Yunus da orada.
Şu yola Yunus da mı ölüyordu bir tane?
Hı.
Şu avetlerini teslim edebiliriz bence. Şu soldaki yer ne lan?
Et.
Şu soldaki yere de baksana be. Burada mı görev veriyordu? Bu da mı bir şey yapıyordu hatırlamıyorum.
Dip dibi.
Aynen bu da görev veriyordu.
Dip dibi dip dip.
Konuş.
Evet, bu da görevi.
Hoşça kal. Konuş hoşça kal. Hani görev veriyordu amına koyayım.
Görevimiz var diye mi vermiyor acaba? Bir şey diye mi vermiyor?
Evet.
Buralarda bir şey yoktur.
Onun ağrı da güzel. Ya.
Biter biter.
Benzinimiz bitecek ha.
Ne kadar?
Şu an ışık yandı yanacak.
O zaman bir dursana, şu benzin bidonunu bir şey yapalım. Ona göre geri gideriz. Devam et kanka. Araba nasıl? Durmana gerek yokmuş lan. Giderken ben yapabiliyormuşum bunu.
Aha.
Adamın önüne mi koyuyorsun?
Aha.
Konuşup vermiyor muyuz?
Et getirdim verdim. Son iki.
Tamam.
Neyse koyun. 200 dolar.
200 dolar. İyi.
Şimdi tavşanlara bir bakıp gelelim mi isterseniz?
Tamam gidelim tavşanlara.
Bak öldürülen yırtıcı.
Öldürülen yırtıcı. Kurt falan.
Yine mi görev aldınız amına koyayım?
Yırtıcı görevi aldı. Niye görev aldın ki?
Almayayım mı?
Kanka şu tavşana bir baksaydık. Acaba ilk görev var diye mi? Çık.
Burada yine yok ki be.
Ya siktir et tavşanı ya.
Bir uyuyup kalkmak lazım bence ya. Bence bir sıfırlanması lazım.
Diyorsun. Oha oha oha.
Anasının amına uçtu. Anasının amına uçtu.
<laughs>
Oha.
Taklalar maklalar her şey var.
Yiğit nereye gittin Yiğit?
Geliyorum.
<laughs>
Ne uçtum lan öyle.
Yiğit'in uçuşunu izledim amına koyayım.
Ya markette de geyik alacak bence biraz daha. Ondan sonra gidelim.
Kaç merminiz var?
Total 22.
Göremiyorum.
Sen hiç harcamadın mı lan mermi?
Ben mi?
Harbi lan.
Bende 8-9 tane falan var herhalde.
Oha Emre sen de çok harcamışsın.
Boş sıkmadım ki kanka ben. Hiç gözükmüyor ya. Aman koyayım. Aha geyik var. Lan.
Boş sıktı.
Öldü. Gel bir tane öldü.
Bir tane daha vardır ya.
Sana kanka.
Olunca bir tane daha alıyor kanka.
Şey.
Bir şarjör değiştiriyordum. Aa var var, geyik var.
Ha geyik. Oha.
İki mermi de ölüyor lan bu.
Niye o kadar uzun süre? Çok eti mi var lan bunun? 3 eti var amına koyayım.
İki tane sıktım. Ötekileri karıştır şey yaptım da. Kaçırdım. Şş, yürü lan. Dur bakayım sen.
Üstüne koymaya çalışmıyorum.
Şş. Bak burada inek falan görürsen söyle, tamam mı? Ben çalmaya geleceğim. İnek ama aşağısı kurtarmaz.
Geyik.
Şş, dur bakayım. Kımıldama. Şş, dur lan. Sen devam et. Şş, gel buraya. Gel buraya. Şş, hayırdır lan, bir şey mi dedin lan sen bana?
Hayırdır?
Ha? Şamarı koruma.
Hayırdır lan?
Şş, İn lan aşağı.
La delik deşik ederiz ha.
İn lan aşağı. Hadi git hadi. Acıdım sana. Geyik görürsek de patlatırız.
Dümdük aşağıya.
Burada hep yol kenarında ya. Aralarda yok. Aralarda ayılar vardı galiba. Yok. Ha, 15'ten satıyor bu da ya. Aynısı. Satayım mı?
Yani kullanmayacaksak satalım.
Sat gitsin ya. Temiz para gelsin bize ya. Kaç paramız var?
Sattım.
410. Kaç? 410. Aa yumurta
Ha, var mı?
var.
Çek.
Kırmayın bak yumurtaları.
Topla topla içeri koy.
Sepete atın. Bir şeye koyun isterseniz overlock makinesine.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Oraya koyuyorum.
Açayım mı?
Bekle dur. Daha yumurta var oğlum. Etraftaki yumurtaları toplayalım var. Onları da sepete koyalım.
Ha, bunların hepsi çöp.
Çöp mü?
Ha bak. Parlak hepsi.
Ha, o zaman onları ayıralım.
Direkt sepete koyacağız şu onları.
Bir dakika. Ben sepete şey koymuştum kanka. Sepete bir koyma. Nasıl alıyoruz?
Tıklıyorsun, E'ye basıyorsun, alıyorsun. Ha. Şimdi öteki yumurtaları koyalım.
Hepsini koydum mu?
Ha.
Neyse tamam ya. İçinde bir tane bakılmamış yumurta vardı çünkü. Şimdileri budayamıyor muyuz amına koyayım ya?
Aynen öyle. Çimleri kısabiliyorsun bu arada kanka şeyden, ayarlardan.
Makinesi
Yeşillik diyor. Yeşilliği düşük yapınca bir bok değişmiyor galiba. Uygula demedim ama galiba ben. Evet. Düşük yaptığımızda kar yağdı amına koyayım.
kar yağdı.
Sen nereye atacaksın amına koyayım?
Uyku alanı zaten alınmış diyor. Ha.
Ne diyor?
Uyku alanları zaten alınmış diyor.
Ama uyuyamıyorsun işte yer yok diye.
<laughs>
Hmm.
Şey yapacağız o zaman. İnşa mı edek bir tane? Ya da yatak alabiliyoruz mu? Ne siktir zaten yapılıyor ya aman.
Alınıyor da.
Koyayım götüne.
Şişme yatak falan olması gerekiyor ya.
Evet.
Yok mu amına koyayım?
Aa, buzdolabı var burada.
Sanki ben bir yerde görmüştüm bir şey ama.
Tamam şimdi ne yapıyoruz? Dur ya ben bu videoyu öteki videoya ekledim. Hadi bay bay.
Yatak buldum.